Vajina beyazlatma yöntemi nasıl yapılır? Cinsel hayat, vücuttaki özel bölgelerin görünümünü büyük oranda etkiler. Genital bölgedeki şekil ve görünüm bozuklukları kişinin kendine olan güvenini azaltmakta ve cinsellikten keyif almasını engellemektedir. Estetik açıdan da hoş görünmeyen vajina kararması, bitkisel kürlerle de tedavi edilebilir. Genital enfeksiyon veya hassasiyetiniz varsa kürü yapmadan önce mutlaka doktorunuza danışın. Vajina beyazlatma kürü. Bir kahve fincanı elma suyu. %100 doğal olmalıdır. Yarım tatlı kaşığı limon suyu. %100 doğal olmalıdır. Dolu bir yemek kaşığı vazelin. Kremi yoğun kullanmak isterseniz vazelin oranını artırabilirsiniz. Nasıl yapılır? Kür için tüm malzemeler uygun bir kabın içine alınarak karıştırılır. Karıştırılan malzemeler el yardımı ile vajinal bölgeye sürülür. Vajina nemli ya da ıslak olmamalıdır. Karışımın fayda etmesi için bölgede tamamen kuruması beklenir. Kür bölgede tamamen kuruduktan sonra, nemli bir bez ya da kese yardımı ile kuruyan kür tabakası temizlenmelidir. Kürden arındırılan bölge iyice yıkandıktan sonra bebek pudrası ile pudralanarak işlem tamamlanır. Bu kür ciltte kararma olan her alan için uygundur.